Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün muhabbet kuşlarımızın kuluçka dönemiyle alakalı gelişmelerden bahsedeceğim. Bugün itibariyle kuşlarımız beşinci yumurtasını yaptı. Kuluçka döneminde nasıl beslediğimizden bahsedeceğim. Ortamın nasıl olması gerektiğinden bahsedeceğim. Kafes temizliğinden bahsedeceğim. Dişi kuşumuzun güçten düşmemesi için nelerle beslediğimizden bahsedeceğim. Yumurta doluluk testini yapacağız. Nasıl dolu mu boş mu olduğunu nasıl bakıyoruz, onlardan onları anlatacağım. Kuluçka süresinden bahsedeceğim. Bu şekilde videomuz devam edecek. Kuluçka döneminde beslenme. Kuşlarımızı normalin dışında beslemememiz lazım kuluçka döneminde de. Kuşlarımıza ne yapıyoruz? Her zamanki gibi haftada bir yumurtamızı veriyoruz. Ceviz veriyoruz. Havuç rendeleyip veriyoruz. Yumurtayı bir önceki videomuzda bildiğiniz gibi haşlayıp ikiye bölüp direkt içerisine koyuyoruz. Ortamın nasıl olması gerektiği, yani fazla hava sirkülasyonu olmaması lazım. Oda sıcaklığının fazla değişkenlik göstermemesi lazım. E, kafesimizi fazla temizlemiyorum bu kuluçka döneminde. Fazla rahatsız etmemek için. Çünkü dişi kuşumuz sürekli yumurtaların üzerinde olduğundan dolayı yumurtaların bozulmasını da istemiyorum. Dişi kuşumuza ne veriyoruz daha çok? E, yumurtayla havuçun, havucumuzdan veriyoruz. Biraz önce de söylemiştim. Kuşumuzu fazla rahatsız etmiyoruz. Taze su içmesi lazım. Sürekli suyunu e, iki günde bir değiştirmemiz lazım. Kafes temizliği ile alakalı ben fazla temizlemiyorum söylediğim gibi. Haftada bir yeşillik veriyorum. O da marul veriyorum. Fazla olmaması kaydıyla kuşlarımızın ishal olmaması için az veriyorum. Haftada bir kere, bazen hiç vermiyorum. Yumurtalarımızı şimdi ben size göstereyim. Annemiz yuvada. beş tane yumurtamız var. Birazdan bunların doluluk e, testlerini nasıl yaptığımızı, yumurtalarımız dolu mu boş mu? Yani muhtemelen yarısı doludur, yarısı boştur. Çünkü e, altıncı yedinci gün e, dolu mu boş mu olduğunu görmeye başlıyoruz. Birazdan onları yapacağız. Onun testini nasıl yaptığımızı göstereceğim. Şimdi e, başlayalım kuşlarımızla alakalı. Dolu mu boş mu testini nasıl yaptığımızı size göstereceğim. Kameramızı şöyle masamıza çevirelim. Öncelikle yumurtamızı dışarı alacağız, yuvalığımızı. Şu şekilde beş adet yumurtamız mevcut. Nasıl yapıyoruz? E, el feneri veya telefon ışığı yardımıyla bu işlemimizi gerçekleştireceğiz. Telefonumuzun ışığını açıyoruz bu şekilde. Yumurtamızdan bir tane alıyoruz. Işığa tuttuğumuzda görüldüğü gibi bu yumurta e, son gelenler arasında boş olduğunu görüyorsunuz. Bir tane daha, daha alalım. Dolu mu boş mu test edelim. Bu yumurtamız da son gelenler arasında.
Bu yumurtamızın yavaş yavaş dolduğunu göreceğiz. Damarlarını göreceğiz. Belli bir süre sonra kalp atışını görüyoruz. Gördüğünüz gibi yumurtada damarlar oluşmuş. Bu yumurtamızda da biraz biraz damarlar oluşmuş ama kamerada net gözükmüyor. Bir de şuna bakalım. Bunda daha net gözüküyor. Şöyle nasıl yapacağız? Bu şekilde. İçerisinde bu şekilde. Bu yumurtamız kesin dolu. Görüyoruz bu şekilde damarların olduğunu. Şimdi fazla rahatsız etmeden yumurtalarımızı yerlerine koyalım. Kameramızı çevirelim kuşlarımızın olduğu bölüme. Anne kuş, sarı olan kuşumuz anne kuş. Fazla rahatsız etmeden. Bir de folluğumuzun e, çukur tarafını yuvanın giriş çıkışına değil de tam tersi tarafına koyarsak kuşumuz folluğu atladığında yumurtaların kırılma riskini azaltmış oluruz. Bu şekilde arkadaşlar anne direkt yuvaya giriyor. Kuluçkaya yattığından dolayı yirmi bir gün sonra çıkacak, çıkıyor. yirmi bir gün kuluçkada kaldıktan sonra çıkıyor yavrularımız. İlk yavrumuz e, yirmi biri yirmi ikisi gibi çıkacak. Çıktığında da onun videosunu çekeriz. İlk çıkan yavrularımızın nasıl olduğunu da görürsünüz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kanalımızı beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olursanız sevinirim. Mutlu edersiniz beni. Şimdiden teşekkür ediyorum. Yavruların videosunu da çıktığında tekrar çekeceğim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.